Şaka yaptım ben sesim çatal.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün Mila'yı yemek yemeye götürüyoruz. Acaba Mila,
Kollarım nerede benim?
sen <laughs> Mila'nın kolları yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şaka yaptım şaka, burada. Mantığım
Montun içine koydu. Evet Mila, sen bugün ne yemek istersin?
üşümesin diye.
Hamsi mi? Aa, hamburger yemek ister misin?
Balık adamın
Su fışkırtıyordu.
yüzüne su fışkırtmıştı. Ama kameraya. Böyle bir kameraya. Bunu söyler misin bize?
Kalamar. Kalamar balığı.
Korktuğu için su fışkırtmıştı.
Şimdi burada <laughs> da kalamar var. Bakalım Mila hangileri? Mila'nın tokası düştüğü için Mila alamıyor. Evet Mila, geldik. Hadi bakalım. O içerisi çok güzele benziyor Mila. Mila, senin kolların nerede? Senin kolların nerede? Saçın başın ıslanmış.
Ha?
Milacığım. Mila şu an küstü. Bizim çorbalarımız geldi. Salatamız geldi. Balık söyledik. Bakalım Mila'ya
Hiç konuşacak şey yok.
hangi balık gelecek? Evet, Mila'yı ellerimizle besliyoruz. Oh. Burnuna da geldi Mila. Mila, salatayı tek başına mı yiyeceksin? Oh, afiyet olsun. Kalamar denemek ister misin?
Soğan halkası bu.
Benim burada var bir tane. Evet, gösteriyoruz tabağımızı.
Nasıl?
Güzel mi?
Güzel mi? Wow.
O zaman beğendiysen bir tane de sosu var.
Sosunu. Bir de sosuyla dene, beğenmezsen sossuz yersin.
Eline tutma. Eline tutma.
Yes, tam tutsun.
Yiyince dedin ki aa güzelmiş. Bunu da bir dene. Beğenmezsen ketçap söyleyelim. Bence güzel.
Nasıl?
Çatalla yiyeceğim.
Evet, Mila kalamarın sosunu, kalamarı çok beğendi. Şimdi
Soğan halkası niyetine.
vay be. Vay be. Evet, Mila her şeyi yedi, sildi, süpürdü. Yine arada bir <laughs> somon da yedi.
Bir saniye. Yavaş ye.
Sen ilk başta bunu beğenmemiştin. Sonra baktın tadına.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka dedim bana. Sonra yedim.
Ağır çekim yapıyor.
Wow, Mila.
Aa.
Bunları beğenecek misin? Bakalım. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Mila.
Ay hepsini yiyeceğim ben arkadaşlar.
<laughs>
O zaman aç ağzı. Wow. Çok güzel ama biliyor musun tadı?
Hepsini yiyeceğim.
Mila geniz eti ameliyatından sonra arkadaşlar iştahı bayağı bayağı iştahı açıldı.
Mila doydun mu? Doymadın mı? Bunu da mı yiyorsun? Mila çok yedin sanki birazcık. Göbüşüne bakayım. Açmadan <laughs> bakacağım. Mila göbeğin kocaman olmuş. Afiyet olsun aşkım. Milacığım hesabımızı ödedik, artık gidiyoruz. Bay bay diyelim.
Bay bay.
Ruj mu yaptın çilekten? O zaman afiyet olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Afiyet olsun. Bay bay.